Zira günlerdir ard arda Antalya'da kıyıya vuran bazı cansız bedenlerden bahsediyoruz. Ki Antalya'dan sonra Muğla'da da bir cansız beden bulundu. Son bir haftaya baktığımızda Antalya'da kıyıya vuran cansız beden sayısı 8'e yükseldi. Muğla'da da bir kadına ait ceset bulundu. Şimdi bölgedeki son durumu almak için Antalya'da Emre Timur karşımızda. Bu kişilere ait ne biliyoruz? Bir açıklama var mı Emre Timur? Senden dinleyelim ayrıntıları.
Evet, o kişiler arasında aslında bir tanesinin kimliği geçtiğimiz saatlerde belli oldu. O da Akdeniz Üniversitesi Gastronomi Bölümü 1. sınıf öğrencisi olan Şevval Elmas'tı. Kendisi 18 yaşındaydı. Burada Antalya'da okuyordu ve 4 Ocak tarihine baktığımızda ise KYK yurdundan çıkarak otobüse binip sonrasında sahilde en son olarak görülmüştü ve o günden bu yana kendisinden haber alınamıyordu. Ve 2 gün öncesinde döndüğümüzde ise sahilde onun da cenazesi bulundu ve zaten hakkında bir kayıp ihbarı vardı. Buna yönelik de DNA eşleştirmesi yapıldı. Babasından alınan DNA kendisiyle o cenazeyle eşleşti ve maalesef ki o cansız bedenin de 18 yaşındaki Akdeniz Üniversitesi öğrencisine ait olduğu ortaya çıktı. Toplam 9 kişi dedik, onlardan bir tanesi buydu. Şimdi diğer cenazelere baktığımızda ise tabii vücut bütünlüğü bozulmuş olan cenazeler var. Şimdi onlara doğru yöneleceğim. Tabii ama şu bilgiyi vermem gerekiyor öncelikle. 11 Aralık 2023'te Lübnan'ın Ankara Büyükelçiliği tarafından 90 kişinin taşındığı bir göçmen botundan haber alınamadığı ihbarını biliyoruz. Bunu da yine İçişleri Bakanı da Ali Yerlikaya Twitter'dan hatırlattı ve devamında o göçmen botunda kaybolan 90 kişinin aslında bu kişiler olması ihtimali kuvvetli muhtemel olarak görünüyor. Ancak tabii ki netlik şu anda sağlanmış değil, ancak ipuçları var. O ipuçlardan bir tanesi de o cenazelerden çıkarılan kıyafetlerin Suriye'de üretilmiş olması, zaten Suriye tarafından botun da geçmiş olma ihtimali ve ihbarı vardı. Yine devamında meteorolojik havaya bakıldığında, meteorolojik duruma bakıldığında ise rüzgarın doğuya doğru estiğini açıkladılar. Yani evet, o göçmen botu aslında denizde olası bir kaza geçirmiş, parçalanmış olabilir ve o 90 kişinin de aslında cesetleri Antalya sahillerine, Muğla'ya doğru bu şekilde vuruyor olabilir. Biz şu anda neredeyiz? Kadriye plajındayız. Antalya Serik'teyiz. Yani aslında Elmas'ın, Merve Elmas'ın bulunduğu noktadayız. Yani şöyle bir etrafa baktığımızda ise işte tabii malum kış aylarındayız. Dalgaların kıyıya vurduğu atıkları görüyorsunuz ve bunlar da yer yer birikiyor ve bir öbek öbek aslında oluşuyorlar. Tabii bunun içinde ekipler gün boyunca taramalar yapıyorlar. Bazı mevkilerde, Belki de buradan da bir ipucu bulunabilir. Belki burada da bir cansız bedene rastlanabilir gibi. Yine sahil güvenlik ekipleri de helikopterlerle bu bölgeyi havadan aralıklarla tarıyorlar. Çünkü şu ana kadar dediğin gibi toplam 9 kişinin cansız bedeni bulundu. Ancak onlardan bir tanesi Elmas'a ait cansız bedendi. Tabii Elmas'ın başına ne geldi? Bunlar şu anda soruşturma dosyasında hepsi tek tek incelenecek. İntihar mı, cinayet mi, kaza mı, ne, işte bunu tabii de önümüzdeki günlerde biz de öğrenmiş olacağız ve size de paylaşacağız diyelim. Tekrar sözü sana bırakalım.
Evet, Antalya'dan notlar bu şekilde Emre Timur aktardı. Devam.